Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zincirsiz örgü başlamayı, tığ işi örgü başlamayı göstermek istiyorum. Belki hani birçoğunuz da bilebilir ama yeni öğrenen arkadaşlarımızın da böyle görmesini istedim. Bunun için bebe yünü kullanıyorum. 2 numarada tığ kullanacağım. Evet, şal başlarken, yelek, bluz başlarken, hırkalarınızı başlarken bu tekniği kullanabilirsiniz. Zincirsiz dediğim gibi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek öncelikle ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4. İlk başta 4 tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım. 3 zincirimi atlayıp ilk baştaki birinci zincirime batarak ikili trabzan yaptım. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın burada bu şekilde batıyorum yandan. 1, 2, 1, 2, 3 zincir. Yine bakın bu şekilde ikisini birlikte ilmeklerden geçirerek 1, 2, 3 zincir. Bu şekilde geçerek arkadaşlar 1, 2, 3. 3 zincir ve bu şekilde. Evet, modelinizi de zincir kısmına değil şu trabzan kısmına batarak kurabilirsiniz. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, 3 zincir. Bu şekilde istediğiniz ölçüye kadar uzatarak başlangıçlarınızı böyle düzgünce yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.